Bu üç hayvanı Allah çok seviyor. Özellikle üçüncü maddedeki hayvanı herkes görüyor ama önemsemiyor. Başlamadan önce yorumlara amin yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Bir kedi, Peygamber Efendimiz kedilere karşı çok şefkatliydi. Bir hadisinde bir kadının kediyi hapsedip aç ve susuz bırakması nedeniyle cehennemde azap gördüğünü belirtmiştir. Kedilere karşı gösterilen merhamet Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olur. 2. Köpek. Bir adamın susuz bir köpeğe su vermesi nedeniyle Allah'ın onun günahlarını bağışladığını belirten hadis, köpeklere karşı merhameti teşvik eder. Köpeklere karşı sevgi ve şefkat Allah'ın sevgisini kazandırır. 3. Kuş. Kuşlar Kur'an'da ve hadislerde sıklıkla geçer. Peygamberimiz bir kuşun boş yere öldürülmesini kınamış ve böyle bir davranışın kıyamet günü hesabının sorulacağını belirtmiştir. Kuşlara karşı merhamet Allah'ın rızasını kazanmaya yardımcı olur.